Dinler, mezhepler, tarikatlar, ümmet ve millet üstüne. Evet, çok şey üstüne konuşalım demiş oldum değil mi? Ne yapayım, bunların hepsi gerçek ve de karman çorman. Din kitlelerin afyonudur demiş Karl Marx. Bu sözü ettiği dönemin Avrupa'sına bakarsak yerden göğe doğru. Orta Çağ'da feodallerin saltanatına hizmet eden kilise, Katolik Protestan pek fark etmemiş. Fransız devrimiyle başlayan zincirde önce malını mülkünü kaybetmiş ama bu devrimi silah gücüyle dünyaya yaymaya çalışan Napolyon'un yenilgisi sonrasında tekrar geri almış. Ne var ki silahla kazanılan savaşa ve o zamanların NATO'su Metternich ittifakının gücüne rağmen bu kez sınıf kavgasına dönüşen mücadeleler bitmemiş. Kilise de hemen yeni güçlünün yanında yerini almış. Ey fani, bu dünyada tevekkül göster, eline geçenle iktifa et ki öbür dünyada istediğin her şey senin olsun. Gerçi aç midelerin sesini ilahilerle bastırmak kolay değil. Mesela Güney Amerika ülkelerinin çoğunda kiliseler fakir fukaradan yana tavır almış. Şaşıp kalıyoruz ilk karşılaştığımızda bu gerçekle. Neyse, biz dönelim kendi ülkemize ve bugüne. Türkiye Müslüman bir ülkedir. <laughs> Yok canım, o da nereden çıktı? Benim bildiğim laik bir ülkedir. İnsanlar istedikleri şeye inanır veya inanmayabilir. Ama nüfusun %89,5'u Müslüman. Evet, 2019 istatistikleri böyle diyor. Yine de soruyorum, nereden belli? Nüfus kağıtlarından artık kaldırılan dini hanesinden mi belli? Benim eski nüfus kağıdımda da dini İslam yazıyordu. Doğduğumda ana baba İslam olduğuna göre otomatik olarak beni de katmışlar o %89,5'a. 18 yaşında bitirdiğimde kimse bana sormadı. Şanar oğlum, dinleri inceledin mi, birini seçtin mi filan diye. Zaten küçüklüğümden beri sadece İslam dininin yüceliğini öğretip durduğu dualar, namazlar, hacılar, hocalar, diğer dinler hakkında kimse bir laf etmedi. Ettiyse de menkıbe yapısında. İşte bütün papazlar, hahamlar falan bir araya gelmiş ama Kur'an'daki büyük gerçeklerle başa çıkamamışlar. Zaten en büyük alimler diyormuş ki biz bütün buluşlarımızı Kur'an'dan çıkardık. Siz hala farkında değilsiniz. Tabii merak ediyorum. Acaba Hristiyanlar ve Museviler de çocuklarına her şeyin İncil'de, Tevrat'ta yazılı olduğunu, bilim insanlarının oradan kopya çektiklerini söylüyor mudur?
İlkokulda din dersinde birçok dua ezberledim. Amentu, kulhüvellah, elham Rabbiyesin. Ama bu sözleri tekrarlayınca işlerin rast gideceğine aklıma hiçbir zaman yatmadı. Zaten din dersleri de din olgusunu sosyolojik bir olay olarak ele alan, nasıl ve nereden çıktıklarına, birbirleriyle ilişkilerine eğilen bir ders değildi ki. Sadece İslam övgüsü. Peki her şey o kadar iyi ve güzel de neden insanlar hür ve eşit olamıyor? Kur'an'da neden köle diye bir şey var? Neden kadınla erkek eşit insan değiller? Neden mahkemelerde bir erkek şahide karşı iki kadının şahitliğiyle dengeleniyor durum? Neden mirastan erkekler tam hisse alırken kızlar yarım hisse alıyor? Neden erkekler 4 kadına kadar alabiliyorlar? Neden sözünü dinlememekte ısrar eden kadını dövebiliyorsun? Bu soruları sorarsanız İslam'ı savunan kişi aniden sosyolog kesiliyor. İslam öncesindeki kadının durumunun çok kötü olduğunu, ayrıca erkekler savaşta ölüp çok azaldığı için ortalıkta perişan olmasınlar diye 4'e kadar eş almanın mubah edildiğini savunuyorlar. Benim bu düşünce tarzına bir itirazım yok. Çünkü her şeyi hayatın dayattığı koşullara göre izah ediyor. Ama Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğu, tek harfinin değiştirilemeyeceği, ezelden ebede kadar tek gerçek olduğu ileri sürülünce işin şekli değişiyor. Hiç şüphesiz bütün dinler gibi İslam dini de kendi çıktığı dönemde insanlara daha mutlu bir yaşam vaat ediyordu. Aksi takdirde bütün baskılara rağmen Firavunların, Musevilere, Romalıların, Hristiyanlara çektirdiklerine de bakın. Bu dinlerin hiçbirisi yaşayamaz, gelişemezdi. İktidar, güç, kuvvet. Bir kez elde edilince onu ele geçirene hükmetmeye başlıyor. 10 emirden birinin öldürmeyeceksin olduğu Museviler bugün bile Gazze'ye füze yağdırıyor. Orta Çağ'da cadı avları düzenleyen Engizisyon bütün zulmünü bir yanağına tokatınca diğerini çeviren İsa adına yapmadı mı? İslam dininin daha ilk baharında 4. halifelik için başlayan çatışma Sünnilerle Şiilerin ayrılmasına neden olmadı mı? Her ikisi de dinin asıl koruyucusu ve uygulayıcısı olduğunu iddia ediyor ama karşı tarafa etmediğini de bırakmıyor. IŞİD'in insanlık utancı, zulüm görüntüleri hafızalarımızdan silinmedi. Zaten insanların başını kesenler hangi grupta olursa olsun bu işi aynı sloganla yapıyor. Allahu Ekber. İran'daki Molla rejiminin vaat ettiği özgürlükler unutuldu gitti. İşin garibi kadınlar için başörtme zorunluluğu var ama ne biçim örtme. Şöyle başını örtermiş gibi yapan bir tülün altında gayet modern makyajlı kadınlar. Bizdeki türban İran'daki hicaptan 1000 kat daha sıkı. Her iki tarafta asıl İslam'ı kendilerinin uyguladığını iddia edersin.
Din mezhep ayrımı yetmiyor. Bir de tarikatlar var. Hem de bir değil, beş değil, 10 değil, çok sayıda. Kerameti kendinden menkul bir hocanın etrafını kümelenenler beyinlerini bu kez o kişiye emanet ediyor. İyi valla. Düşünmek zahmetinden kurtulunca bir mutluluk, bir mutluluk. Şimdi diyeceksiniz ki onlar da böyle mutlu oluyorsa varsın olsunlar. Ne zararı var? Kendi yaşam biçimlerini başkalarına dayatmasalar kendi bilecekleri iş ama orada kalmıyor. Daha önce Eskişehir'deki Bahar Festivali'ni yasaklatan aynı kuruluşlar aynı yöntemle bu kez Burhaniye Zeytinli Rock Festivali'ni de yasaklattılar. Burhaniye Kaymakamı'nın yasaklama gerekçesi, önceki yıllarda düzenlenen Zeytinli Rock Festivallerinde yaşanan çeşitli olumsuzluklar ile vatandaşlar tarafından yapılan şikayet ve yakınmalar. Kim bu şikayetçiler? İlim Yayma Cemiyeti Burhaniye Şubesi, Eğitim Birsen Burhaniye Şubesi, İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı İHH Burhaniye Şubesi, Diyanet Sen Burhaniye Şubesi ve Türk Kızılay Burhaniye Şubesi. Neymiş yakındıkları? Bu yıl düzenlenecek olan ve güzel beldemizi çekirge sürüsü girmiş gibi darmadağın edecek ve ekonomik getirisi olacakmış yanlış algısı ile sözde gençlerin özgürlüğü adı altında bütün kötülüklerin anası alkolün su gibi içildiği, her ne kadar festival alanına girişlerde aramaların sıkı yapıldığını bilsek de arama öncesi cadde ve sokaklarda envai çeşit uyuşturucu, uyarıcı maddelerin satılıp kullanıldığı kuvvetle muhtemel olan festival alanı ve Burhaniye Cadde sokaklarında hiç örf ve adetle uyuşmayan, milli duygu ve geleneklerimize olmayan, fuhşu alenileştiren, esnafa da belirli bir getirisinin olmadığını düşündüğümüz Zeytinli Rock Festivali'nin beldemizde, ilçemizde, elimizde yapılmasını istemiyoruz. Bakar mısınız? Su gibi alkol içiliyormuş. Ya alkolü değil su gibi, rakı, vodka, şarap gibi içebilmek artık her baba yiğidin harcı değil. Malum bir kadeh rakı içtiğinizde 4 kadehin parasını da vergi olarak Tayyip Bey'e ödüyorsunuz. Alkolü içmek haram da satışından fahiş gelir elde etmek sevap mı? Cadde ve sokaklarda envai çeşit uyuşturucu, uyarıcı maddelerin satılıp kullanıldığı kuvvetle muhtemel alan. Kuvvetle muhtemel olmak yeni bir suç çeşidi. Bu buluşu hiç zaman kaybetmeden Ceza Kanunu ve CMK'ya aktarmak gerek. Yoksa kuvvetli ihtimale dayanarak gözaltına alacağınız gençleri savcılar bırakıverir maazallah. Tamam, büyük çoğunluğu HSK eliyle zapturapt altında aldınız onları ama yine de hukuku unutmamış savcılar ve hakimler de var çok şükür.
Bu ilkel kafalar kendi yaşam biçimlerini bütün topluma dayatmayı hak olarak görüyor ve laik bir devletin kaymakamı da onların dümen suyunda. İktidarın değişmesiyle, tabii seçim yapılabilirse, iş bitmeyecek. Daha çok uzun bir yolumuz var Türkiye'de demokratik hukuk devletine ulaşabilmek için. Şimdi konuyu bir başka boyuta taşıyalım. Ümmet, millet. İnsanların kendilerini farklı kimlik gruplarına ait hissetmesinde başka faktörler ve birimler de var. Ümmet ve millet bunlardan önemli ikisi. Bu sözcüklerin başlangıçta farklı kavramları ifade etmek için kullanıldığını açıklayan yazılar okudum. Sosyolog da değilim, dil bilimci de ukalalık etmeyeyim. Sadece bu sözcükleri bugün anladığımız anlamlarda kullanacağım. Ümmet, farklı ırklardan, farklı etnik gruplardan olsalar bile aynı dinin mensuplarının oluşturduğu topluluk diye algılıyoruz bugün. Ümmeti Muhammed, yani ister Türk, ister Kürt, ister Arap, Endonezyalı, Nijeryalı. Tabii bu yapısıyla milliyetçilik, nasyonalizmden daha geniş bir kavram. Ama kendi ümmetinin çıkarları için diğerlerini yok saymaya teşne olduğundan sonuçta aynı kapıya çıkıyor diyebiliriz. Millet, nasyon. İşte burada kavramlar farklılaşıyor. Bizde millet kavramı aslında halk ile iç içe geçmiş ama ulus devlet çağının nasyon kavramı farklı. Milliyetçilik eşittir nasyonalizm ise bu ikincisi. Yani biz her şeyi Türk milletinin çıkarlarına göre değerlendiririz. Türk milletinin bu topraklarda huzur için yaşayabilmesi için doğal sınırlara ulaşmak gerekir. Güneyde Kıbrıs, Halep, Güneydoğu'da Musul ve Kerkük, batıda 12 ada, Selanik dahil, Batı Trakya, Kuzeydoğu'da Kafkaslar. Diyelim ki bu doğal sınırlara kadar genişledik. Bu kez bu yeni sınırları savunabilmek için yeni doğal sınırlar gerekmeyecek mi? Batıda Atlas, doğuda Hint Okyanusu falan. Nerede duracağız? Bu işin coğrafi yönü. Bir de ideolojik yönü var ki onu en güzel bir dönemin Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt özetlemiş. Bu memleketin efendisi Türklerdir. Saf Türk ırkından olmayanların Türk vatanında bir tek hakları vardır. Türklere hizmetçi olma, köle olma hakkı. Diyeceksiniz ki bu iş ta 1930'da olmuş. 92 yıl önce. Demeyin sakın. Bakın bu söz henüz birkaç günlük. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu diyor ki,
İslam kardeşliği vurgusundan biraz önce bir şey daha söylediniz. Müslüman olmayan Kürt'e.
Biz Türk'ün Müslüman olmayanına Türk demiyoruz. Kemaliyle Türk demiyoruz. Müslüman olmayan Kürt'e niçin Kürt diyelim, niçin insan diyelim?
Programımızı her hafta olduğu gibi bizim için hapiste yatan, başta Osman Kavala olmak üzere tüm düşünce suçlularına, başta Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ olmak üzere tüm HDP yöneticilerine, seçilmiş belediye başkanlarına ve daha nice adını bile duymadığımız demokrasi ve özgürlük savaşçılarına sevgi ve saygılarımızı tekrarlayarak kapatalım. Bu şarkı burada bitmez. Hoşça kalın.
İsterse sel boşansın gökten, isterse şimşekler çaksın, toprak yarılsın zelzeleden. Yarın güneş yine doğacak. İsterse kudursun dalgalar, isterse kopsun fırtına, ister ateş saçsın volkanlar. Yarın güneş yine doğacak.